Hepinize tekrardan merhabalar. <clears throat> Pardon arkadaşlar, sesim çok kötü çıktı. Hepinize tekrardan merhabalar diyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arçelik şöyle göstermek istiyorum. dört bin üç yüz kırk Y G S çamaşır makinesiyle gene bir çamaşır yıkama videosu çekeceğim. Bu seferki çamaşırlarım siyahlılar, tamamen siyahlılar arkadaşlar. Altında biraz koyu renkliler var ama onlarla atıyorum, bir şey olmuyor zaten. Tamamen siyahlılarım var ve e, çok e, dolu değiller arkadaşlar. Yarım dolular yani. Fazla dolu değiller ve çok pis değiller. Uzun zamandan beri dolu ve çok pis çıkıyordu çamaşırlarım. Ee, birkaç gün yıkamama rağmen çok dolu ve pis çıkıyordu. Arkadaşlar nedense bilmiyorum, son zamanlarda öyle denk geldi. Şimdi çamaşır makinemin kapağını açtım ve şöyle çamaşır makinemi bir döndüreyim. Şöyle lastiğini göstereyim sizlere. Şöyle şurasını da göstereyim. Bu şekilde. Şimdi şöyle kıyafetlerimi içerisine koyacağım. Ben çamaşırlarımı, kıyafetlerimi içerisine atarken şöyle yaydırarak atıyorum ki arkadaşlar çamaşır makinesindeki kıyafetler bir yerde böyle toplanmasın, şey yapmasınlar arkadaşlar. Toplanmasınlar. Onun adını unuttum bak şimdi. Heh, yürüme yapmasınlar. Çünkü bir yerde toplandığı zaman su aldığında zaten ağırlaşıyor. Bir de bir yerde toplandığı zaman sıkmadayken daha da toplandığı için oluyor işte. Şimdi çamaşır makinemi e, bu sefer bir değişiklik yapacağım arkadaşlar. Ve şöyle şurasını açıyorum. Bu sefer deterjanımı içine koyacağım. Çünkü deterjan şelalesi olsun istiyorum. Şimdi bugünkü kombinlerim arkadaşlar. E, Mintax e, ki, kire, kireç önleyicisi, Mintax'ın çamaşır sodası ve arkadaşlar ve diyorum ya şu şekilde arkadaşlar şey e, adını unuttum bunun. Neydi bunun adı? Heh. E, Bingo konsantre renkliler için deterjan, deterjan arkadaşlar. Bu hala da bitmedi. Çünkü neden? Biz bunu aldığımızda indirimdeydi. Normalde böyle deterjanlar Bingo'nun falan markasını almıyorduk. Beyazlar için Ariel, e, renkli beyazlar için Ariel, renkliler ve siyahlılar için de Alo alıyorduk. Bazen de beyazlar için de Alo alıyorduk arkadaşlar. Hiç böyle Bingo falan almıyorduk ama arkadaşlar bunu indirimdeydi ve bayağı büyüktü kilosu. Bunu çok azaldı şu anda. Bu kadar kaldı ve bitmeye yakın şu anda. Yani bitince yeni deterjan alacağım.
Şimdi şöyle aloe ölçeğimle bunu şöyle bakın artık alamıyorum. Bu aloe ölçek bu arada arkadaşlar. Eskiden e, bazı deterjanların içinden artık kime denk gelirse, her böyle aldığınızda çıkmıyordu da denk gelirse arkadaşlar böyle çıkıyordu içinden ölçekler. Şimdi şöyle makinemin şurasına şöyle bunu dökeceğim. Şöyle döküyorum. Ki deterjan şelalesi olsun. Şimdi çamaşır makinemin kapağını kapatacağım. Ve deterjan gözüne de arkadaşlar şunları koyacağım. Şöyle Mintax'ın kiri ve kireç önleyicisi, hatta şu gözüne de koyabilirim. Yanlış yerden gide-, gidiyormuşum arkadaşlar. Neden bu gözüme koyuyorum? Çünkü benim makinem arkadaşlar. Allah çok fazla kaçtı. Neyse. Benim makinem arkadaşlar hmm, çift sıkıcı olduğu için iki gözüne taktığımız için arkadaşlar normal yıkamada ama ön yıkamada bahsetmiyorum. Durulamadan da bahsetmiyorum. Ön yıkamada iki gözünden de su oluyor arkadaşlar. Ben de buraya şunu ne kadar temizlesem de şurada kalıntılar kalıyor. O yüzden burada daha fazla kalıntılar kalsın istemediğim için buraya koyuyorum. Hmm, tabii normal deterjan olduğu zaman buraya koyuyorum. Yani bir değişiklik yapıyorum açıkçası. <gasps> Mintax'ın tül ve beyazlatıcısından attım arkadaşlar. Yanlışlıkla Mintax'ın tül ve çamaşır beyazlatıcından, leke çıkartıcısından, deterjanından artık ne bilmiyorum ama ondan attım. Yanlışlıkla bunu atacaktım arkadaşlar. Burası da doldu artık. Buraya atacağım. Bunu çok az atacağım. İçerisinde oksijen bazlı artıcı var. Çok az bir şey de arkadaşlar. Köpürsün diye şöyle bir yarım kadar, yarımın da yarısı kadar aloe ölçeğimizden şöyle şuraya atacağım. Çünkü köpürsün istiyorum. Yumuşatıcı kullanmayacağım. Çünkü neden yumuşatıcım çok az kaldı. Yeni yumuşatıcı alacağım ve arkadaşlar yumuşatıcımı beyazlarda kullanmak istiyorum. Şimdi çamaşır makinem arkadaşlar. Bugünkü programım e, arkadaşlar sentetik F ana yıkama otuz derece altmış derece arkadaşlar. E, ama şöyle e, söyleyeyim ben sizlere. Arkadaşlar benim makinem mekanik, eski model bir makine. O yüzden şöyle ve altmış derece bunlara fazla gelir mi? altmış derece ve otuz dereceye kadar izin verir bile. Bize altmış dereceye alalım, sonra anneme sorarım. İndiririz derecesini. Ee, ve hızlı programa basacağız arkadaşlar ve çalıştıracağız. Şimdi zaten suyunu aldıktan sonra, kapağını kilitledikten sonra suyunu alacaktık. Şöyle gördüğünüz gibi suyunu almaya başladı bile.
Şöyle şu anda şeyi dönecek. Ben de şurasını hafiften şöyle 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 yapayım da deterjan artıkları gitsin. Evet. Şam parti. Deterjan şelalesi. Şam parti. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar ben eskiden makine ilave su eklerken şuradan şöyle e, şeyle eklemeye başladım. Bir şişeyle e, maşrapayla ekliyordum. Sonra dedim maşrapayla uğraşılır mı? Bir şişeyle ekledim. Sonra hortumla ekledim. Sonra da bir şey bir yöntem geliştirdim. Dedim ben neden öyle, öyle zahmet çekiyorum? Şuradan tekrardan su almaya getireyim işte, ilave su eklenir dedim. Neden yani? Boşa zahmet bunlar. Evet, bu şekilde. Şöyle şurasını da göstereyim. Bu şekilde deterjan artıkları bitmiş. Bir de şöyle dibine bakayım. Ben gidiyor zannediyorum ama dibinde hep böyle kalıyor. Oo. Bu sefer gayet güzel bir şekilde gitmiş. Şöyle şurasını da göstereyim. Ama burada gene kalmıştır. Ama geçen gün ben bayağı deterjan atmıştım ve makinamı, makinamı böyle temizleyecektim. Bayağıdır süreden beri temizlememiştim makinamı. Daha yeni temizledim makinamı. Temizlememiştim ve arkadaşlar e, böyle e, nasıl desem sizlere arkadaşlar, e, deterjanı ben koyuyorum zannediyorum. Köpürmüyor deterjan. Atıyorum deterjanı, atıyorum, atıyorum, atıyorum. Yaklaşık aloe deterjanın ölçeğiyle bir de normal klasik ölçekleriyle bir iki tane mi ne atmışımdır arkadaşlar. Atıyorum, atıyorum, köpürmüyor. Ondan sonra arkadaşlar yani o kadar köpürmüyor ki. Artık şuradan <laughs> ne diyeyim, nasıl diyeyim ben sizlere, köpük taşacak gibi oluyor. Hiç köpürmüyor. Ee, su akacak gibi köpük demişim arkadaşlar. Su akacak gibi oluyor. Ondan sonra bir, bir açtım ki şu giderin gitme kısmı komple e, deterjanla dolmuş ve şuraları komple deterjanla dolmuş. Burası komple tıkanmış. Ondan sonracıma burasını açmak zaten çok kolay sürmedi. İlk baş bir diş macerası falan çıktım. Bayağı böyle uğraştım uğraştım ama zor açıldı. Ondan sonra arkadaşlar böyle üzerine sıcak suyu döktükten sonra açıldı. Bu şekilde. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.